Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Eyup'un Oyun Dünyası'ndan Eyüp, Eyup'un Oyun Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Drift Max ya yeni oyun indirdim, onu oynayacağız arkadaşlar. İsminden de belirtildiği gibi Drift oyunu. Ne kadar drift çekeceğiz, kaç kilometre drift çekeceğiz, total skor yani skorumuzu belirleyeceğiz arkadaşlar. Başlayalım arkadaşlar, ilk araba.
Two, one, go.
Evet arkadaşlar, iyi bir başlangıç yaptık. Elimizden geldiği kadar çarpmamaya çalışacağız arkadaşlar, çünkü çarpınca skor kırıyor. Bir kere çarptık arkadaşlar, sekiz bin dört yüz kırdı ama hiç sorun değil. Yani bir dakikada yapılan bir skor. Arkadaşlar galiba bildirim geldi, kusura bakmayın. yüz on dört bin skor yaptık arkadaşlar, hiç de fena değil. Yani daha da yapacağız eminim ki. yüz seksen bir bin skor yaptık arkadaşlar. Gayet güzel ilk oynayışımıza rağmen bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Like tuşunu çökertmeyi unutmayınız. Şimdilik hepiniz hoşça kalın. Arkadaşlar en az beş yüz beğeni istiyorum. beş yüz beğeni geldikten sonra videonun ikincisini çekeceğiz. İnşallah beğenmişsinizdir. Hepiniz hoşça kalın.